Erkeklerin başının belası nedir? Jinekomasti, yani meme büyüklüğü. Ama her meme büyüklüğü jinekomasti mi? Tabii ki değil. Çünkü bazen aşırı yağlanma da dışarıdan jinekomasti gibi gözükebiliyor. Gerçek jinekomasti erkeklerin süt bezlerinde olan büyümeyi bize anlatır. Peki tedavisi nasıl derseniz şöyle, eğer bir doku büyümesi yoksa cerrahi kesi olmaksızın tedavi edebiliyoruz. Yani içerideki yağları boşaltabiliyoruz. Ancak eğer içeride bir doku büyümesi varsa cerrahi bir kesi yapıyoruz ama bunu gözükmeyecek bir şekilde saklayarak içerideki dokuları çıkartıyoruz. Patolojik değerlendirmesini yapıyoruz. Bazen altından kötü şeyler de çıkabiliyor. Bunları ihmal etmemek lazım. Jinekomasti sadece bir görsel problem değildir. Bazen bir sağlık sorununu da ifade edebilir.